Evet, tamam. Hadi bakalım, bu savaşı kazanır mıyız? Kaybeder miyiz? Brawl Stars'ta e, böyle bildiğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Mesela ne olabilir, ne yapabiliriz? Böyle çift hesaplaşma hangi karakterlere girerim? İşte onu yorumlara yazabilirsiniz. Allahu Ekber. Allah! Oyuna başlar başlamaz ölmek sizin sinirinizi bozabilir, değil mi? Bu maç bittiği zaman size şey göstereceğim. Hmm, şey göstereceğim. Neydi? Harita, haritalarımı göstereceğim. Bayağı güzel haritalar yaptım. Biraz da saçma. Saçma haritalar da yaptım işte. Bekle şunu şuraya alayım. Nerede lan? Orada. Oraya almayayım seni. Ih, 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 ih. Ya öldük. Neyse ikinci izliyor. Yedi, yedi kupa verdi. Hmm, bu arada hmm, şunu yazarsanız çıkarım. Fotoğrafımı hatırlayın. Bunu hatırlayın. Ha, bunu, bunu. Karakterlerim böyle. Karakterlerim var. Şu koltuğu bir dokuz yapamadım.
Watch out, here I come.
O koltuğu benim dokuz yapmam lazım. Biraz görevleri yapayım. Hatta şimdi size haritalarımı göstereyim. Hmm, bekle. O sıcak bölgeden başlıyorum. O, o karamela sepeti, karazi lastik, jimnastik. Biz size verdik. Tamam. En iyisi bu, buna girelim. Dostluk savaşı ama e, böyle olsun. Her şey açık olduğunda. Hmm. Ve başladık mı? Başladık. Azıcık sesi açın. Lan hayır lan. Oha ben ne yapmışım? Ay, aa bak. Bak şu güzel. Hangisi biliyor musunuz? Bak. Elik dalı gervektir. Elik Dalı gevrektir dir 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 dir. Koş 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 koş. Bak oraya giren bir daha çıkamıyor. Oraya giren bir daha da çıkamaz. Abi lütfen ölme. Şuraya da bir göstereyim. Heh, ölmedik. Abi bak buraya giren bir daha da çıkamaz. Buradan girdik, buradan çıktık. Oradan girdik, buradan çıktık. İşte o saçma saçma sapan bir şeyler yaptım işte. İşte ikinci haritamda da benim ikinci haritam. Hangi takımlısınız? Onu yorumlara yaz yazabilirsiniz. Başladık. Ne yapmış? Bu ne lan? Mantık hatası. Lütfen bir iki üçü arayınız. Lan saçma harita lan bu. Saçma bir harita. Bekle. Oğlum. Aa, ortaya düştüm. Dört kişi kalmış. Oğlum neredesiniz? Oğlum neredesiniz? Sizin işiniz bitti. Oğlum neredeydiniz? Bugün sizin işinizi bitireceğiz. Ultim yine açık. Sarımsaklı börek. <laughs> Gel abi gel gel. Ulti açık. Hiper şarj açık. Her şey açık. Her şey her şey. Uy dinle gel dinle gel. Müziğin tadına bak. Reddet.
Hmm, haritaları da gösterdik. Karakterlerim böyle. Hatırlayın. Aynı böyle. Bak açıyorum. Başka telefondan yapıyorsanız hadi videoyu durdurun. Ondan sonra telefonunuzu açın. Kaydedin. Ama o nasıl olacak ben de bilmiyorum valla. Like atıp abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize hoşça kal. He.